Kilo vermeden hiçbir yere gelmem. Bu videoyu şu an izliyorsun. Sorma. Beni bir yere çağırma. Yani umarım kilo veririz. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Video başından da gördüğünüz gibi pek iyi bir modda değilim. Çünkü karantina başından beri yaklaşık 8-9 kilo aldım. Bu 8-9 kiloyu nasıl aldım işte ilk videomu izleyen varsa işte cookie'ler yapa yapa, ne bileyim dolapları sürekli can sıkıldıkça açıp bir şeyler var mı diye bakarak 8-9 kilo aldım. Ama kilo alma konusunda bir korkum yok çünkü gerçekten hızlı bir şekilde kilo verebilen bir insanım. Bunu nasıl başarıyorum? Bunu sizinle paylaşacağım. Çok güzel bir diyet. Ölüm diyeti. Lütfen hiçbir diyetisyen, PT yani fitness hocası bu videoyu izlemesin çünkü <laughs> kanser olabileceğiniz bir video. Ölüm diyeti şöyle açıklayayım kısacası ölüm diyetini ne. Bayılana kadar, yani bayılmaya yakın böyle hani gözler kararına kadar hiçbir şey yemiyorsunuz. Gözler böyle kararmaya yakın böyle hani düştün düşeceksin. Hemen bir tuzlu çubuk kraker alıp onu yiyorsun ve su içiyorsun ve böylece bunu böyle bir ay boyunca yaparsan istediğin kiloya ulaşıyorsun.
Oh my God. I can't.
İşin şakası ama gerçekten bir ara bu diyeti yakınımda uyguluyordum. Kendimi gaza getirip böyle bir diyete girmiştim ve 65 kiloya düşmüştüm. Yani sağlıklı değil, asla sağlıklı değil. Bunu kimseye önermiyorum. Benim kendime yapacağım diyet, proteini, karbonhidratını, yağı böyle ayarlı bir diyet yapıp bunu bir ay boyunca uygulayacağım. Ama bu videoda da size bir gününü göstereyim. Yani bir gün boyunca sabah, öğle, akşam ve ara öğünlerde ne yediğimi kısaca böyle bir gösterip bunu bir ay boyunca uygulayacağım. Ve bir ay sonra bir video daha çekeceğim. Bakalım yaptığım diyet işe yarıyor mu? Göreceğiz. Ben işe yarayacağını düşünüyorum ve bir ayın sonunda yaklaşık bir 83 kiloya, 84 kiloya düşeceğimi planlıyorum. Ondan sonra da spor yazılıp vücudu bir toparlama dönemine gireceğiz bakalım. O zaman size bir güne başlayalım. Kahvaltıya geçiyorum. Yapmaya başlayalım. Selam. Kamerayı böyle ayarladım ki siz de rahat ne yaptığımı görebilin. Hani ben yine düzelteceğim kamerayı. Ben kahvaltıya yulafla başlıyorum. Yulafı herkes sevmez çünkü yenmesi kolay bir şey değil. Ama size şimdi gerçekten güzel bir tarif vereceğim. Zeynep'ten aldım, arkadaşımdan aldım. Ve gerçekten böyle yulafı İnanılmaz güzel bir hale getiriyor ve gerçekten böyle sürekli sabah akşam bir yulaf yiyesiniz gelecek. Ben genel olarak yediğim her şeyi elektronik tartıyla tartıyorum. Ama her şeyi tartmakla uğraşmak istemiyorum derseniz olur. Göz kararı ayarlı bir şekilde de koyabilirsiniz ama ben daha sağlıklı olması için böyle 30-40 liraya alabileceğiniz bir elektronik tartıyla her şeyi tartacağım. Ben böyle bir tencerenin içine yaklaşık olarak 45-50 gram yulaf koyuyorum. Sonra yulafı böyle çok azıcık geçecek bir şekilde süt koyacaksınız. Yani böyle üzerine birazcık geçsin ama çok azıcık geçsin. Yani çok fazla süt koymayın. O da katılmak istedi. Dediğim gibi sütü çok azıcık yulaflar böyle ıslanacak şekilde koyuyorsunuz. Sonra yulafı tatlandırmak için içine böyle kakao koyacağım ama çok azıcık böyle sadece hani renk ve tat vermesi için böyle bir, nasıl diyeyim, yani şu kadarcık bir kakaodan bahsediyorum. Yani sadece tat ve renk vermesi için bir ekleme yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırdıktan sonra bunları ocağa alacağım. Ocakta çok böyle fazla bir ateşte değil de böyle orta bir ateşte yavaş yavaş böyle bunu karıştırıp pişireceğim. Bu birazcık yoğunlaşana kadar böyle çevireceksiniz çünkü altı tutabilir. 2 dakika içerisinde yoğunlaştığını hissedeceksiniz. Şu an mesela bu yulaf oldu. Ben bunu ocağın altına kapatıyorum direkt. Gördüğünüz gibi böyle birazcık pudingimsi böyle birazcık yoğun bir hale geldi. Sonra bunu böyle bir kaba alıyorum. Bu şu an bu şekilde oldu. Ama gerçekten bunu birazcık daha tatlandırmak ve daha güzel hale getirmek istiyorsanız böyle bir yarım tatlı kaşığı balı. Bu zaten şu an hala sıcak olduğu için böyle balı bunun bütün her yerini yayarak böyle yedirerek ekleyebilirsiniz. Görüntü çok iç açıcı mı? Değil ama tadı gerçekten mükemmel. Yani gerçekten yulafın olabileceği en güzel hal benim için. Ben bayağı seviyorum. Ve gerçekten bu şekilde yulaf daha yenilebilir bir hale geliyor. Ve son olarak da 2 tane yumurtayla kahvaltımı tamamlayacağım. Hani size şey diyemem böyle 3 yumurta yiyin kolesterol ya. O kadar yetkili ve bilgili bir kişi değilim. Ama bence 2 yumurta yeterli. Az gören olabilir ama şu an hani bir vücut yapma gibi bir olay içinde olmadığım için, sadece amacım kilo vermek olduğu için 2 yumurta gayet yeterli diye düşünüyorum. Yumurtaların ikisinin de sarısını ve beyazını kullanacağım. Yumurtayı da tavada yapacağım, o yüzden çok göstermeme gerek yok bence. O zaman bittikten sonra buluşalım. Kahvaltım bu şekilde hazır. Kendime birazcık da böyle bir kola koydum ama şekersiz. Bu süreçte şekeri indirebildiğim kadar minimuma indireceğim. Çünkü gerçekten kilo almanıza en büyük etkenlerden biri kullandığınız ayarsız şeker. Bugün cumartesi, o yüzden belki birazcık dizi izler kafamı dağıtırım. Sonra belki iş için çalışırım. Sizi gün içerisinde rahatsız edeceğim. İşte yiyeceğim ara öğünlerde, akşam yemeğinde böyle bütün bir günde benimle birlikte olacaksınız. Ama tabii sizi sıkmadan böyle güzel ara kesitlerle göstereceğim. Şimdi birazcık dizi izleyeceğim, sonra çalışacağım. Sizle de öğünlerde buluşalım. O yüzden izlemeye devam.
Çalışmaya devam ediyorum ama telefonu alıp size bir şey göstermek istedim. <laughs> Uyu uyu uyu, tamam uyu uyu. Nokta elim. Çekeyim elimi. Çipi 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 çipi. Saat daha şu an 13.50 ve daha acıkmış değilim. O yüzden su içip ara öğünümü bekliyorum. Selam. Saat yaklaşık 3'ü çeyrek geçiyor. Yavaştan artık karnım acıkmaya başladı çünkü bir 4 saat falan oldu yemek yiyeli. O zaman yemek yapmaya gidiyoruz. Mutfağa geldim. Aslında böyle bir öğle yemeği gibi düşünebilirsin. Yani 1-2'de yediğimiz öğle yemeği aslında evde benim için böyle 3-3.30 gibi oluyor. Ama siz yani o arada gerçekten çok acıkırsanız araya böyle ne bileyim bir meyve sıkıştırabilirsiniz. Ne bileyim böyle bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. Kendinizi böyle tutacak ama gerçekten ağır olmayacak bir şeyle kendiniz onu ayarlayabilirsiniz ama ben yeme gereği duymadım o sırada. Ve bu öğündeki amacım çok ağır bir öğün yemek istemiyorum, çok hafif de yemek istemiyorum. Yani saat 7-7.30'a kadar yani beni 3-3,5 saat tutacak bir yemek yemek istiyorum. Aynı zamanda da almak istediğim proteini de bu öğünde alıp ve sağlıklı bir şekilde bu öğünü atlatacağız. Bu öğünde ne yapacağım? Kendim böyle bir 100 gram bir tavuk ızgara yapacağım. Yağsız, normal düz bir tavuk fileto yapacağım. Ve tavuğun yanında da böyle bir sıvı bir şey tüketmek için çorba içmek istedim. Annemden rica ettim, bana güzel bir yoğurt çorbası yaptı. Genellikle benim izlediğim videolarda böyle hani evde hemen yapılamayacak ya da gerçekten böyle dışarıdan gidip almamız gereken ve anlık ulaşamayacağımız şeylerle günümüzü geçirmemizi istiyorlar. Ne bileyim işte ara öğününüzde işte avokado yapın, yiyin gibisinden. Yani şöyle bir şey var. Ailelerimizden sürekli bize böyle bana makarna yap, bana pilav yap, bana tavuk yap diyemiyoruz. O yüzden evde annemizin yaptığı yemekleri de değerlendirmek zorundayız. Hani evde anneniz çorba mı yaptı, kuru fasulye mi yaptı? Hani bunları tabii ki de hani yiyebilirsiniz ama bunu da abartmamak gerekiyor. Yani bir tabak pilavı doldurmamak gerekiyor ya da ne bileyim işte kuru fasulye yaptıysa böyle silme bir şekilde tabağa yememek gerekiyor. Ayarlı bir şekilde yerseniz evde yaptığınız yiyeceklerde siz diyetinize katkıda bulunabilir. O yüzden ben annemin evde yaptığı yiyecekleri de değerlendiriyorum. O zaman direkt tavuğu kızartalım, ondan sonra devam ederiz. Tavukları böyle fileto halinde kestim. Böyle ızgaramı da birazcık böyle ısıttım. Böyle 3 parça küçük 3 parçayı koyuyorum. Ve kapağını da böyle kapatıyorum. Tavuklar olurken ben de aynı zamanda çorbayı çıkartayım ki onu da ısıtayım yavaştan. Çorbadan bahsetmişken küçük de bir bilgi vereyim. Bunu bir spor hocasıyla da konuşmuştum. Uyarısı vardı bana. Hani çorba evde iç ama abartmadan. Gerçekten hani biz genellikle hep şey yaparız. Hani çorbayı seversek bir kase daha, bir kase daha, bir kase daha. Hani genellikle 2-3 kase içtiğimiz de olabiliyor. Aslında çorba sağlıklı bana kilo aldırmaz dediğiniz şeyler gerçekten size kilo aldırabilir. O kadar da az kalorili şeyler değil.
Yemeğime ortak olmak isteyen birileri var. İstiyor musun? Ben bitti diyene kadar yemek yemeye devam. Bu diyeti beraber yaparsak yani umarım kilo veririz. Çevremdeki arkadaşlarım yavaştan küçük tatil planları yapmaya başladı. İşte denize mi gitsek, şuraya mı gitsek yavaştan gibisinden. Kilo vermeden hiçbir yere gelmem. Bu videoyu şu an izliyorsun. Sorma. Beni bir yere çağırma. Kilo verene kadar hiçbir yere gitmiyoruz. Ben kilo verdikten sonra güzel planlar yaparız diye düşünüyorum. Yapabileceğimiz en fazlası kahve içmek. Bir yerde buluşup maksimum. Ben bir bölüm daha dizi izliyorum. Sen de o sırada izlemeye devam ediyorsun. Bir sonraki öğünde tekrardan konuşuyoruz, buluşuyoruz. Bay bay. Selam. Sen de acıktın ve dayanamadın bence. Çünkü ben çok acıktım ve daha yemeğimi yiyeli aslında az olmadı. Yani 2-3 saat falan oldu. 3-3,5 gibi yedim. Saat 5.30-6'ya geliyor. Ve gerçekten acıktım ben. O yüzden beni bir saat, 1,5 saat tutacak bir şey yiyeceğim. O ne olabilir? Karpuz var gibi gözüküyor. Şu an elma var. Ama sanırım şansımı karpuzdan yana kullanacağım. Benim kadar yeteneksizi var mı? Yerken de sohbet edelim birazcık. Bazen düşünüyorum acaba neden diyet yapmak istiyoruz? Bu genel olarak şey var ya, bazı insanlar diyete karşı işte insanlar kendini her türlü sevmeli, işte kendinizle barışık olmalısınız. Tabii ki de yani o temel her şey bu olmalı da eğer senin kilon senin sağlığını etkileyecek bir seviyedeyse ve kendinin o şekilde mutlu değilsen sonuçta kendine olan saygından bunu yapabilirsin. Ama sen gerçekten kiloluyken de özgüvenliysen ve bu senin için sorun değilse hiçbir şekilde bence de kilo vermene gerek yok. Karpuzuma da karışma istersen ha. Kameraya bak, kameraya. Bak. Karpuz istiyor musun? Ha. Sen bir kedisin biliyorsun değil mi karpuz? Normal şartlarda şu an Domino's'u aramıştım ve sucuk sever pizzamı yerken, kolamı içerken dizimi izliyordum, filmimi izliyordum ama şu an karpuz yiyorum. Her şeyin bir bedeli var, değil mi?
Yaklaşık 1,5 saat sonra da akşam yemeğimi yerim ve günü kapatırım. O zaman akşam yemeğine görüşürüz. Bye bye. Herkese selam. Gözlerim artık bilgisayara bakmaktan kanlanmış durumda. Günün sonuna geldik. Saat 8'i 15 geçiyor. Bulgur pilavım var. Yaklaşık 200 gram kadar. Kendime bir de cacık yaptım. Bu da yaklaşık bir 150 gram kadar. Hani şu anda eksik kalan karbonatımı tamamlayacağım bulgurla beraber. Genel olarak özetlersek bugün proteinimizi aldık, karbonatımızı aldık. Kesinlikle şunu belirtmem gerekir ki ben 88-89 kiloluk bir bünyeye göre bir diyet yapıyorum. Ve şimdi bir kadın bu diyeti denerse belki kilo alır. O yüzden herkes kendi bünyesine göre, kendi midesine göre ve kendi metabolizmasına göre diyet yapmalı ve onu kendisine göre belirlemeli. Genel deneyimlerimden bahsedersem bu zamana kadar çok diyet yaptım. Çok kilo aldım, çok kilo verdim. Bunlardan genel bir çıkarım nedir diye sorarsanız benim için çok basit belki ama hani anneleriniz dedi ya, hayatınızdan abur cuburu gerçekten kapalı ürünlere çıkardığınız zaman ister istemez kilo veriyorsunuz. Bunu yapmak çok kolay değil. Yani kapalı ürünleri de yemek zorunda kalıyoruz. Ama en azından diğer öğünlerinizi dengelerseniz o yediğiniz kapalı ürünler size o kadar zarar vermiyor. Bu arada bunu söylemek zorundayım. Bu konuda profesyonelliğim ya da bir böyle sertifikalı bir bilgim tabii ki de yok. Çıkarımlarımı size aktardım. Bu video bu kadar. Haftaya Cuma saat 6'da yeni video ile görüşürüz. Aşağıdan abone olabilirsin, yorum atabilirsin, beğenebilirsin, abone olmayabilirsin, hiçbir şey yapmayabilirsin. Keyfine bak. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.